Değerli dostlar, Portekiz'in başkenti Lizbon'dayız ve Lizbon'da e, en ünlü deniz mahsulleri olarak sardalya balığıyla morina balığı var. E, burada da e, sardalya balıklarının satıldığı, çeşitli konservelerin yapıldığı lüks bir e, şarküteri tarzında bir yer var. Şimdi buranın içini gezeceğiz. Girişinde böyle e, dönme dolap tarzında şey koymuşlar ve hepsinin içinde konserve tarzında sardalya balıkları var. Çeşitli soslarla sardalyaları karıştırmışlar. Baharat ve e, çeşitli acı soslar katarak farklı farklı versiyonlar yapmışlar. Çocuklardan yetişkinlere kadar, yaşlılardan gençlere kadar birçok farklı e, sardalya balığı var burada. Burada da sardalyanın çeşitli dillerdeki isimlerini görüyorsunuz. Ve en sona Türkçe olarak da sardalyayı koymuşlar.